Merhaba arkadaşlar, Minecraft Devletleri 3. bölümüyle karşınızdayız. Ben Mert.
Ben Sezer.
Abi söylemeye gerek var mı hala?
Var var.
Devam et sen, devam et.
Evet.
Artık tanıdılar artık.
Hadi. Neyse Onur'la Ataberk de yanımızda.
Tamam ben Onur burada da Ataberk. Evet.
Aynen.
Merhaba.
Abi adam şair ya.
Ha, ha, ha.
<laughs> Ama olmadı kanka, gülüş olmadı. Böyle birazcık daha
Hmm.
entak Allah kelimeyi söyleyeyim.
Entaktuk.
Entak. <laughs> Neyse ben bunu çalışacağım bir dahaki bölüm.
Söyleyeceksin.
Aynen. Öyle yapacağız.
Da çalışacak yani ikisi.
Benim kazma patlıyor. En son elmas bulmuştum arkadaşlar. Diğer arkadaşların korku saldı tabii bu durumda. Korkuyorlar şu an. Tır tır tir tir titriyorlar.
<laughs> Çok okuyorum.
<laughs> Elmas, elmas.
Aa.
Korkmuyorsunuz mu lan yoksa?
Oğlum buraya yağmur yağıyor, yatın lan. Abi yağmuru kapatın.
Yok, kapamayacağız.
Hayır. Doğa şartlarla yaşayacağız burada Onur.
Kulak gitti.
Gerçekte yağmur yağdığında kapatın şunu ya mı diyor.
Tamam. Ve weather oğlum options'tan kapadım, tamam, no problem.
Gerçekte option'dan kapatıyormuş.
Aynen.
Oğlum benim iron kazmam bitti.
O zaman yine bir tane yap. Tada.
Allah Allah.
Elmas yapayım. Çok elmasım var benim ya.
Adam da ayrından kazma var lan. Ben de hala tahta kılıç var ya.
Oğlum sen biraz...
Bende full iron'dan set var.
Ben beyler işte burada anlıyorsunuz. Biz Mert'te hardcore'umuzda Mert yüzünden yükselemiyordu. Çok yavaş adam, çok. Ben elmas bile buldum ya.
Ben de size doğru geliyorum.
Dur bekle, options. Ben doğru söylemek istiyorum ama ben hack yapacağım.
Bu bölümden sonra bir sonraki bölüm PvP açık beyler. Yani
Oyunun ışığını fullledim. Gamayı yani açıyorum.
Tamam da herkes öyle değil mi?
Yok, ben AMD'den açıyorum şu an yani. Aha, elmas.
yalan.
Yalan.
Tek madende olmayan ben miyim ya?
Yalan.
Şaka yaptım.
Ya alamaz ki zaten, görürüz şimdi.
Elmas değil, iron.
Yalan oğlum yalan. Elmas bulamaz. Ben buldum, bir daha bulamam yani.
Tamam bak, Simay da bulabiliyormuş.
Örümcek kaçıyor lan bu arada.
Duydun mu? Arkadan Simay da bulabiliyorum dedi. <laughs>
Harbi mi lan?
Evet.
Oğlum kapı açık herhalde ya. Kapıyı kapamak lazım.
Anam! Oha!
Öldü.
Sakın altınızı kazmayın. Aa, yanlış yere blok.
<laughs> Ne oluyor oğlum ya?
Tahta kılıç. Tahta kılıç.
Abi öldü bu.
Koru beni. <laughs>
Ama ben size dedim ki şu videoyu sen de çek, ikimiz birden çekelim.
İlk üçü sen çek, gerisi bende dedim.
Ya yok,
Allah Allah.
Ya çok saçma abi. İki fazladan kişiler çeksin abi işte.
ben ilk üçü çektim artık, bu saatten sonra hepsi bende, ben anlamam.
Ya ooo, öyle bir şey yok, anlaştığımız gibi.
Yo, ondan sonra laf yapıyorsun. Bütün videoları ben çekiyorum.
Hayır, ben sana diyorum ki ilk üçü şimdilik
Gerçi bu saatten sonra bütün videoları çekiyorum diye artistik yapmazsın yani. Server açtık buraya.
ya onu bir geç de bak, ben sana diyorum ki ilk üçü bir çek. Ondan sonraki üçü ben çekerim. Ondan sonraki üçü Onur çeker.
Onur çekmesin.
Sonra zaten biter mi bitmez mi bilemem.
Oo ben.
Onur'a gerek yok.
Oo kanka bana çekmesin diyemezsin tamam mı? Küserim.
Ama Onur zevkle çeker zaten.
Evet.
Lütfen.
Evet.
Lütfen.
İnce.
Lütfen.
Günde iki defa. <laughs> İyice iğrenç geçtik.
Sana osurayım.
Kimse anlamadı. Devam edin.
Oho, bir sürü iron. Iron, iron, iron.
Yalan.
Iron, iron, iron. Tahta kılıç koru beni. Zombi.
Adam tahta kılıç kullanıyor ya.
<laughs> Bir sürü iron. Iron, iron, iron. Oha, daha da çok iron.
Ama
10 tane iron.
ben madenden çıkacağım, mecbur çıkacağım.
Neden?
Ben maden bulamıyorum artık, size geliyorum beyler.
Ha, madenden. Anladım, oyundan mecbur çıkacağım. Neremle anlıyorsam artık.
Şey çünkü yemeğim de...
Bu arada ne oldu biliyor musunuz? Hiçbir şey bulamadım ya. Üzüldüm böyle kendi kendime. Hiç ayrılım yok. Herkesin seti ühü ühü mantığında. Dedim ki bari evden aşağı doğru kazayım dedim. Kazarken bir anda pat diye düştüm dungeon.
Ben de öyle yaptım. Aşağı doğru kazdım.
Ben çok tehlikeli ya.
Mal gibi.
Çok tehlikeli lan.
Hiç yapmadım. Öyle yapıyorum şu an.
Ve şu an ciddi misiniz?
Ay.
Anlar mısınız bilmem ama şu an cidden cave buldum yani. O ne deniyor bilmiyorum. Hani böyle bir yer oluyor, içinde sandık oluyor. Ne diyorsunuz?
Oğlum ciddi misiniz lan?
Tamam.
Evet.
Oğlum ben...
Abi ben hiç öyle bir şey demedim. Demedim ya.
Ya daha bulmadım da seslerinden anlayabiliyor Enderman. Bakmıyorum.
Baksana bir ne olacak.
Allah Sezer ne olmuş biliyor musun?
Bir bak ya.
İki tane blokluk yer var. Aşağı baktım, Enderman'le göz göze geldik. <laughs> Çık hemen.
Oğlum ben madenin çıkışını kaybettim lan.
Aa! Aa!
Ha.
Aa, çekil oradan, ben geçeceğim oraya.
Arkadan da anne diye ses geliyor.
Aa!
Ya siz niye atla dungeon'a gidiyorsunuz?
Sezer! Sezer!
Abi o ne ya?
<laughs> Sezer! İki blokluk yer var, tamam mı? Minnacık bir şey.
Oo bara.
Dedim ki ne olur acaba, bir baktım Enderman varmış, tamam mı? Eve çıktım yukarıya doğru kaçıp Enderman evde beni bekliyor. Abi.
Neden bu cümle sonra tamam mı demedi ya. Mert olmuyor.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı?
Üç cümlenin ikisinin sonuna tamam mı diyorsun?
Ciddi misiniz bilmiyorum ama o okul, yani inanır mısınız? Okulda da benimle bu konuyla ilgili dalga geçiyorlar.
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam. Biz de söylüyoruz zaten burada sana.
Tamam biz de seninle dalga geçiyoruz şu an.
<laughs> Yani her kelimenin sonuna tamam mı deyince artık şey diyorlardı bir ara sonra, tamam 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 mı deyip diye sorma diyorlardı.
Oğlum yağmur yağıyormuş lan.
Tamam mı? Tamam. Tamam tamam mı?
Beyler hadi uyuyalım.
Arada bir diyeceğim böyle.
Bu arada size bir tane hack söyleyeceğim.
Ya fuck.
O Onur. <laughs> GGVP Good game. Well played.
Oğlum ben de mi kazayım abi aşağı doğru, anlamadım yani.
Onur bence bu iş kazmayla değil ya. Çünkü ben de bulamadım hiçbir şey. Aa, bir saniye.
Arkadaş annem kapıya halı sermiş. Annem kapıya halı sermiş. Kapatamıyorum kapıyı. İçeriden bağırsa zaten. Küçük küçük çocuklar.
Küçük küçük çocuklar, minicikler.
Daha minnacık.
Beyler.
Efendim geldim.
Taştan kulesi olan.
Ne dedin lan öyle?
Benim.
Taştan kulesi olan.
O taştan kule benim.
Tamam. <laughs>
Kulemden uzak dursan sevinirim.
Onur herhalde boş boş geziyor. Ben onu anlamadım ha.
Onu boş boş geziyor.
Abi cave bulamıyorum cave. Tamam
Oğlum cave'i siz yanlış arıyorsunuz da neyse.
birinizin mağarasına gireceğim, görüşürüz.
Beyler ilk karpuzumuzu topladık.
Aa, benim de olmuştur.
Ev patladı mı bitiyor mu?
Zombi! Zombi!
Onu bak. Evin arkasından şey dış duvar var ya.
Öldü.
Bedrock'tan yapılmış duvar.
Tamam anlatma anlatma kanka, anlatma.
Aa!
Ben bulacağım.
Sezer bir şey diyeceğim. Karpuz 2 blokluk yapıyoruz ya. Soldakine mi çıkıyor, sağdakine mi, yoksa olmak 2 blok olmadıktan sonra her yere çıkıyor mu?
Oha kılıçlı zombi saldırdı.
İki blok olmak mı yoksa olmamak mı? Ve bizim mesele bu.
Can yarım. Iron kılıcı var.
Öldürürsen iron kılıcı düşer.
Düşmedi. Yarım yarım şey bıraktı. Anladın? Örümcek. Ne oluyor oğlum? Alo.
Hı.
Oğlum bu nedir lan? Iron'a daldı, yarım can bıraktı.
Şu an yağmur yağıyor, farkında mısın? Yani gündüz olmasına rağmen yaratıkların çıkma şeyi, yeşi çok.
Gündüz mü lan? Oğlum ben göremiyorum gündüz mü gece mi diye.
Şu an gündüz.
Ben size anlatamadım derdimi. Sıkıntım şu, benim orman hep etraf. Her yer karanlık zaten.
Şu an gündüz ama göremiyorsun işte.
Ha işte diyorum benim karanlık olduğu için her yer. Bir ölsem bütün iron'lar çöpe gider ya. Ölmeyelim.
Ölürsen biter. Yarından çöpe gitmesini bırak.
Güzel. Maden inelim biz yine.
Tam korkusuz, maceracı.
Ben diyorum sana ben macera adamıyım ama yok yok. Dinleyen mi var size? Bir tane karpuz yiyelim.
Sezer 2 blok yapınca oluyordu değil mi direkt?
Oğlum siz atınızı kullanıyorsunuz mu?
Hayır, evde duruyor.
Yo. <laughs> Evin yanında duruyor.
<laughs> Aynen.
Ama zaten at kullanılmayacak. Ben zaten size bunu dedim.
Ataberk senin şeyini bulmaya gidiyorum.
Oğlum çocuk zombi! Çocuk zombi!
Senin Şahin'i buldum.
Senin cave'ini bulmaya gidiyorum.
Oğlum çocuk zombi saldırdı ya.
Ya bak yardımcı olayım. Dış duvar var ya.
Oğlum demin Ataberk bana, Ataberk dedim. Demin bir tane zombi bana bir gömçürdü. Zombi Enderman.
Ataberk gömüşürdü.
Var ya, cam böyle gitti bir anda. Bitti. Camman kalmadı.
Ya bende TP hack var ya. Tek ben aklına ışınlanıyorum ben.
Oğlum ben iron kazma yaptım. Kayıp ettik ya.
Ben eve stratejik eşyalar koyuyorum.
Ben hepsini koyuyorum valla.
Böyle evin odaları var ve her odada da farklı eşya var.
Ya bu nasıl iş? Benim tek odam var.
Sezer, bu arada sen benim dediğimi anladın mı?
Ne konuşuyorsunuz siz?
Ben 2 dakika AFK'yim.
İstersen videoyu kapatsaydın 2 dakika AFK'yim demek yerine.
Neyse biz konuşmaya devam ederiz. İnsanlar bizi zaten seviyorlar.
Ataberk şey diyeceğim. Nedir o? Ya hala tahta kılıçla zombi öldürmeye çalışıyorum. Ha, neyse. Hani karpuz yapıyoruz ya, iki tane farklı yer. Biri sağa çıkıyor, biri sola.
Hı hı.
İki yere de şey yapmak zorunluluğumuz var mı? Kaz çapalamak.
Yok. Çapalamayacaksın zaten.
Ha, karpuzu koydum ya.
Ona çapa kullanmayacaksın. Bak karpuzu koydun. Yanında bir tane toprak olacak. O toprakta şey normal olacak.
Çapa olursa
Olmaz.
olmaz mı?
Yok, orada büyümez. Bu arada beyler.
Normalde benim hala büyümedi. Bizim büyümüş müydü? Kaç güne büyüyor bir karpuz?
Bilmiyorum, galiba 3 oyun günde.
Kaç gün oldu?
2. Şey yağmur yağdığından dolayı gece gündüz söyleyemiyorum.
Oğlum yalnız cidden bir bölüm boyunca boş boş dolandım. <laughs> Başka bir şey yapmadım.
Bende valla 15 tane mini iron oldu. Ne yapabilirim bilmiyorum.
Acı.
15 iron, wow.
Wow. Kanka biz o aşamaları geçtik.
Sende kaç tane var?
<laughs> İkisi tek.
Oha, ciddi misin? Ya fakirim diye geziyor ortalıkta ya.
Bak bir tane name tag'im, 2 tane saddle'ım, 1, 2, 3, 4, 5 tane Iron Horse Armor'ım, 1, 2, 3 tane de müzik diskim var. Pardon, 4 tane müzik diskim.
Oo, onların hepsini buldun mu ya?
Dungeon Raid dedim ben bayağı bir.
Abi direkt karşıma şey çıktı.
Fazlalıkları bir atayım şunun için. Pırıltı.
Ama bir tane bile iskelet daha karşıma çıkmadı. Tarlam için.
Ne çıkmadı?
Ataberk, Ataberk anın.
Oh, 2 dakika AFK'ydim.
Abi headshot yedim.
Ne yaptınız?
Öldün mü?
Hayır. <laughs> Oğlum ne ölmesi lan full zırhım.
Ölmedikten sonra hiç... Ölmedikten sonra...
<laughs>
Oo. Yalnız full zırh olup olmamak önemli değil. Önemli olan ölmeden yaşayabilmek.
Bak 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 laflara bak sonra. Ama benim zırhım yoktu ki falan olacak.
Ana! Doğaç Toklu adını görebiliyorum.
Lan!
<laughs> Onur gelme.
Oğlum kapışma kapalı.
Gel bir ağzını kırayım.
Ha, PvP kapalı.
Kapışma kapalı şu an.
Ha tamam.
Bir sonraki bölüm açıyoruz beyler.
Kanka! Yerin dibinde misin?
Kanka yerin dibinde değilim. Cave'ini buldum kanka.
Okey benim lan. Bırak cave'imi.
Vallahi beyler cave'le ilgili bir anlaşma yapmadık. Mal bulanındır.
<laughs> Aynen.
Sömür.
Kanka göçebe yaşa yaşa. Lan.
İşte oradan ben de düştüm. <laughs> Oradan çok güzel düşülüyor değil mi Onur?
Hayır.
Adam cave'e tuzak koymuş resmen ya.
Tamam ya, cave'ini buldu o ya.
<laughs> Oğlum dedim ben cave'e girmeyin benim. Harcarım sizi.
Altın buldum.
Abi.
Altın da almadım. Almayacağım lan. Bir de alayım lan.
Alma lan.
Lazım olur.
Hey.
Hı.
Hey. Mert.
Ya yeter ama ya.
Herkes buluyor.
Oğlum bu ne böyle gelen geçen mahallesi gibi herkes evimin yanında.
<laughs> Gelen geçen mahallesi nedir sen onu açıkla da ne?
Abi vallahi abi artık imlayı o kadar bozdu ki. Herkes gelip geçiyor abi. <laughs> Ay.
Kafasına göre deyimler falan üretiyor.
Mert niye eğilip eğilip ilerliyor?
Kanka korkuyor artık bak. Şey yapıyor. Efendimiz falan diyor.
Çaktırma, ben de eğilip ilerliyorum.
Oğlum bu kadar mı pusisiniz ya?
Neyiz?
Ben pusi.
Niye şimdi küfür ediyorsun?
Kanka lütfen. Pusi pusi
Ya
Evimden çıkar mısın?
biterim.
izleyici kitleyeceğimiz pek bileceğini sanmıyorum ama.
Pusi biterim. Ooo izleyici küfesine laf yaptı.
Bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs> Merhaba.
<laughs>
Mert.
Neredesin?
Oğlum orada olaylar dönüyor.
Kapının önünde.
Ben burada yalnız başıma.
Evime giremezsin. Çık evimden.
Girmiyorum zaten.
<laughs> Çık çık. Hey mate friendly. <laughs>
I am friendly.
Gireceğim mi?
Here.
Dead. I am friendly dead.
Gireceksen gir.
Ya bakayım bir. Bye.
PvP kapalı. Ama kapıları açamazsın.
Of.
Unutma.
Tamam.
Aa adam
Creepy.
<laughs> Ataberk. <laughs> Artı. <laughs> Hadi
Eve
Tamam ya, TNT'm var,
çıkıyorum.
kilitledi.
sıkıntı yok.
Eve kilitledi değil mi?
Evet. <laughs>
Ha, TNT'si varmış.
TNT'm var ya, sıkıntı yok.
abi.
TNT mi var?
Evet, <laughs> patlatayım mı?
Ha, PvP kapalı.
Bırak kendisini de bırak patlatır Mert bırak.
Hadi çık.
Yay, bye.
Bye.
Et var mı?
Var.
Tamam, afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun dedi gitti ya.
Ben çiftliğine yardımcı olayım mı?
Ne? Hayır.
Sugarcane'in büyümüş dikeyim mi yeni çıkanı?
Dikme.
Peki.
İkişer üçer tanesini alırsın Sezer hesabı. Bir bir bir.
Bu arada maden nerede? Ben onun peşine gitmek istiyorum.
Yalnız abi ben senin madeni bitirdim.
Ya ama lütfen ya.
<laughs>
Ya tamam, ben evime geri dönüyorum ya. Bye.
Bu madeni bitirdim ben kanka, gelme.
Evlerimiz çok mu yakın Ataberk?
Aa yok.
Evet yakın.
Yok be.
Yakın lan sayılır.
3 dakika.
3 dakika abi.
Ha.
Ben bayağı gittim işte herkesinkini gördüm.
Mert'inkini gördün mü? Mert'inkini diyorum, Sezer'inkini.
Hayır. Ya yok. Sizlerinki yok.
Sezer, benim ev çok büyük ki. Gerektiğinden fazla büyük yani.
Benimki daha da büyük. Değil mi Onur?
Ha.
Aynen. Oğlum adam kale kurmuş abi görsen.
Ben şato yaptım.
<laughs>
Hani belki görünmeyecek bir şey değil ya.
Oğlum ben baktım kaybediyorum. Madene kaçarım. Bu madende var ya, yaşamak için <laughs> bayağı uğraşmak gerekiyor. Ya nereyi kazsam lav çıkıyor ya.
Ben kendi madenime gireyim, biraz daha takılayım orada.
Ha sen girdin an hiçbir şey bulamayacaksın yalnız.
Ha salak ha.
He salak aptal he.
Ha.
He tabi tabi.
Sen buralardan
O
Çoluk çocuk var.
gitmemişsindir.
maden benim ki artık abi, tamam mı? O maden benim artık.
Onur buralardan gitmediğin nasıl belli? Duvarlar hep ayrı.
Kanka o zaman gelip seni buluyorum bir dakika.
Ataberk yine bu Enderman aynı yerinde ya. Ben şunu...
Çok sevilen bir tipsin Mert.
Burada beyler PvP açılınca biliyorsunuz kişisel diplomasi falan her şey serbest.
Kişisel diplomasi bana kelime anlamını anlatır mısın?
Peki peki. Vallahi abi kişisel demokrasi. Kişisel demokrasi diyecektim.
Oha Onur!
Yani gizli anlaşma falan yapabilirsiniz demeye çalışıyorum ben.
Ha.
Ha tamam öyle de.
Oha Onur dedin.
Disco.
Ne?
Disco.
Kanka Vişle.
Sadece koyu anlıyorum ya.
Aynen. Sego diyor da.
Disco.
Disco.
Ha. Ha <laughs> tamam abi artık benim aklım fesat oldu.
Ne olmuş?
Ne oldu ya? 2 blokluk bir yer. İçeride Enderman var. Yanında da Creeper var.
Oo.
Oo.
Düşsen öldün. Ah!
Düştü.
Düştü. <laughs>
Düştüm. Ama iskelet itti. Ama öldürmüştüm onları. Nereden vura vura yani. Ben bu madeni inmeye korkuyorum hacı. Söylemek gerekir.
Bu arada onu benim kalem hakkındaki düşüncen ne?
Çok seksi kanka.
Onlar bir tek benim evimi bulamadı şimdi ya.
Aynen.
Gurur duydum.
Sezer'in evini bulamazsın ki.
Ona çünkü saat yönü tersine gitti.
Kanka gelmedim ki daha ben ve maden buldum bana yüzünden yüzden kanka.
Seninki en son.
Ha.
Ha bir de en son evet. Taşların en sonu. Taşın dibi gibi bir şey ya.
Ama bak Ataberk, ben sana dedim ki bir tarafta mantar biyomu var. Çok şanslı. Şimdi mantarı kırıp 50 tane mantar çıkartıp öyle geçinebilir. Büyük ihtimalle herkes şu an bu aynı şey Mineshafter'ı kullanıyor. Ben şu an bir tane Mineshafter buldum çünkü.
Şef değil, şef. O
Ne alsam?
Oğlum zaten oğlum
Şef bir tane program.
Neyse.
Ya al işte reklam yaptı abi, tam burada bitiriyoruz falan.
oğlum mineshaft'ler zaten büyükler ama şeyler yani. Mesela bizim bulunduğumuz alanda zaten bir tane sığar sadece. Diye tahmin ediyorum.
Siz geri evinizi bulabiliyor musunuz?
Ya ben nasıl olacağını şu an çıkamayacağım madenden büyük ihtimalle.
Evet.
Ya devasa bir tane kale ben çok rahat buluyorum her taraftan.
Ben bence bulamam.
Ben sistematik kazıyorum abi. Yani kazış yerlerim belli. Geri dönüşüm bulunuyor o yüzden.
Ben direkt abi yardırırım. Şimdi burada ışık varsa demek lav var.
Şurayı ben şöyle kapatmak istiyorum. Şurada ayrımlar var.
Ve çok güzel lava düşüp yandı.
Ve
Oğlum sardı yalnız ha.
neyi sardı?
Ne yaptı?
Oyun sardı şu an. Özlemişim
Bu
Minecraft
Yani oğlum
Minecraft.
arada 51 geçiyor.
oynarken zevk alıyoruz yani şu an. Sonuçta oldu mu 20 dakika? Yani
51 geçiyor. Kaçta başladıysak.
kaçta başladık?
o kadar şey başlamamışızdır canım.
Sezer. Bence olmuştur bu bölümde bir 20 dakika. Hatta geçmiştir şu an. Kim bu konu hakkında?
Yok canım yok. Ya, yarım saat olsun kardeşim bu video.
Mert. Mert.
Tamam o zaman. Hayır çünkü 3'te bitireceğiz dedik ki ilk bir saat, ilk 3 bölüm PvP kapalı dedik 20 dakikadan önce.
Ya oğlum ben oyunu oynamaya devam etmek <laughs> istiyorum ya.
Mert. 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 Mert.
Efendim.
Diamond'larını alayım mı sana mı bırakayım?
Bana bırak.
Ne demek lan o? Neyin diamond'ı lan bu?
Oğlum ben niye bulamadım kendi diamondlarımı ya?
Şaka yaptım lan, yok tamam.
Ha. Delirtmesin. Dellendirmeyin lan adamı.
<laughs> Redstone buldum sadece.
Ha.
Oh be, yağmur durdu sonunda.
Oh cidden ha. Kafa rahatladı.
Beyler Redstone karşılığı Diamond alınır.
O değil de shift. Başını alırsın.
Redstone karşı Diamond aradı. Ben bolca redstone var, gel.
Tamam.
Oo, ikinci diamond.
Ve kılıç hazır.
Oo, üçüncü.
Çaktırma, Diamond kazmam ve kılıcım var.
Dördüncü. Ama alamıyorum, envanter dolu.
Lava düştüler.
<laughs>
Örümcek gözünü atsın. Korkuyorum oğlum, lava düşüm söyleyince korktum bir an. Lava var mı lan bunun altında? Oo 5 4 4 tane lan. Ha bir tane de evde var 5.
Yalnız Mert üzülürüm şöyle. <laughs> Bütün maden sömürdüm.
<laughs> Ya onlar ama çok puşsun ha.
<laughs> Abi benim orada yok.
Ben ne yapacağım abi? Hala tahta kılıçla geziyorum.
Benim orada yok, ne yapayım? Ben ne yapacağım?
Oldu mu yok.
Öl sen.
Benim orada şey yok. Cave yok.
Ha, oldu yok anladım ben.
<laughs>
Şimdi gideceğim evinize.
Ama ben şeyi fark ettim. Ben galiba iron set dizemedim lan.
Nasıl lan?
Yani o kadar çok iron bulmadım.
Şey neyse obsidian alayım da ben bir dakika. <laughs> Ne işe yarayacak bilmiyorum.
Ben iron 2 tane elmas vereyim, 30 tane iron alırım.
Tamam ben satarım.
Tamam ben de satarım. Bir sürü var.
Tamam ama bekleyeceksiniz.
<laughs> Yo satmam ya da lan.
Tamam ben de bekleyeceğim.
Siz bilirsiniz.
Benim seni bekleyeceğim, toplamam lazım ilk önce.
Oğlum ben redstone'ları neden alıyorum lan?
Oğlum ben iron bulmadan siz halletmeniz lazım.
<laughs>
<laughs> Iron bulursam biraz zor olur.
Abi sen 30 ayına sen ters niye söylüyorsun?
Ben şunu söylüyorum. Bende şu an 4 tane elmas var. Ben bir kılıç yapabiliyorum zaten. Ama başka bir şey yapamıyorum. Mevzu bahis bu.
Ya acı ya, sadece ayranım kask ve gövdeliğe yetti. <laughs> Ya fakirlik fışkırıyor ya.
Ben harcayacak yer bulamıyorum.
Onur evime gelip 2-3 tane atsana ya hayrına. Bari pantolon yap, pontul yapayım Onur, pontul.
Pantolon da yapalım, pantolon.
Pontul yap.
Biliyorsunuz PvP başlıyor bundan sonra. Yani bu bölümden sonra ve bu bölüm ben madenden çıkar çıkmaz bitirilecek.
Niye sen çıkınca ben çıkınca bitsin?
Ben çıkınca bitsin aynen.
Açıkçası kafama göre yapıyorum.
<laughs>
Yani işinize gelirse. Tuş bende beyler.
Ulan sanki ben bilmiyorum anasını satayım. Öyle de bir diyor ki. Hesabın ayarları bende.
Neyi bilmiyor.
Şifreyi değiştirdim mi mailden, ne yapacaksın?
Başlık
Gerizekalı server'ın
Ha.
bugün dağıldılar falan.
şey değil, videonun tuşu bende aptal.
Paradoks Oyun bugün kavga edip ayrıldı.
Evet Onur.
Adama bak ya.
<laughs> Tamam.
Diyor şey diyor. Sanki bende şey yok diyor. O videonun tuşunun şifresi mi var oğlum?
Var ya. Şey.
Videoda şu an videoyu keseceğim ben <laughs> çıkınca, anladın?
Nitradon'u.
Madenden çıkınca. Ona göre hazırlık yapın. Birazdan çıkıyorum. Yani şu an çıkmaya çalışıyorum da çıkabilir miyim bilmiyorum.
O zaman ben bir Mert'i bulup geleyim bir dakika. Bir dakika Mert'i bulayım ondan sonra çık.
Tamam, kafanıza göre. Birazdan uyarıyorum işte oğlum sizi ya. Kötü bir şey mi yapıyorum?
Hayır abi tamam işte Mert'i bulacağım bir dakika.
Ya bunun edit etmesi çok uzun sürecek. Heh, çıkış yolunu buldum. O değil de benim evimi niye kimse bulamadı?
Biraz kasmadık galiba çünkü.
Yaptığınız büyük saygı. Biraz saygısızlık.
Ya Sezer kimse bak sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki şu an bir savaş çıkarsa ilk ölecek kişi ben değilsem ben bir şey bilmiyorum yani PvP başlarsa. Neden biliyor musun? Onur da Ataberk de benim evimi biliyor. İkisi de fuller. Bende hiçbir şey yok. Direkt benim evime TNT koyup patlattıklarında kapıyı ben salak gibi kalacağım orada. Anladın?
Ki ben bunu keseceğimi düşünmüyorum abi Mert için. Değmez.
Kesmeyecek misin beni?
<laughs> Değmez.
Hii. Aynen değmez yani, TNT yazık. Git Sezer'in evini patlat, iki diamond'ını çal yani. Bir de diyor ki trade yap tamam mı, Iron'a karşı evine giderken takip et. Evini patlat zaten mantar değil mi anasını satayım.
Belki mantardır, belki elmastır.
Böyle bir patlama sesi duydunuz mu? Ona göre yerden çıkacağım da.
Yok duymadık. O Iron setim tamam. Bu maden.
Ama ben aynı seti bitiremedim işte daha.
Oo, ben 2 dakika AFK.
Bir dakika AFK olma istersen Ataberk.
O zaman pause atın oyuna. Falan.
Çıkacağız zaten. Neyse oldu bile.
Oğlum lava düşüyordum lan.
Iron setim full mu?
Benim de aynı setim tamammış. Ne yapabilirim ben?
Tahta kılıç da hala üstümde duruyor. At ye.
Lapis buldum, inanılmaz gereksiz.
Ataberk geldi bana lapis verdi gitti ya. <laughs> Ne gereksiz duruyor. Koyayım bari şunu. Özel special.
Ve bende lapis varmış zaten lan. Abi ben niye aldım ben bunları ya?
Çok aşırı gereksiz eşya var.
Merhaba beyler. Geri geldim. Nasılsınız?
Oğlum benim bir tane elmas eksiğim var ya.
Çok güzel kanka.
Hava hala karanlık mı?
Evet.
Tamam geldi. Evet.
Bence bir yatalım.
Ya tamam şu an.
Tamam. Herkes hazırsa yatalım.
Hadi.
Bana uyar mısın?
Ben yatıyorum.
Yat. Onur hadi.
Lan Onur hadi diyorsun da ben cave'den çıkmaya çalışıyorum.
Evime çekeyim mi seni?
Onur oyundan da çıkabilirsin.
Aynen.
Çıkıp girince oluyor mu?
Oluyor.
Çık bekle biraz. Gündüz olsun öyle gel.
Ha, yok o zaman.
Hadi çabuk çabuk videoyu kapatacağız hadi.
<laughs> Lan sizin şeyinizin keyfine.
Hadi.
Hadi Onur ya, aynı yerde doğacaksın.
Tamam o zaman dur bekle şunu.
Bu arada siz adınızın kimden aldığını söylemediniz. İkinizin de adı farklı. Ama
Ya bizim kankiler ya işte.
ya
Verdiler.
Kankileri.
aynen Onur'la Ataberk'in böyle şey bir hesapları yoktu.
Facebook'tan spamlayabilirsiniz. Hesaplarına bunu spamlayın Facebook'tan.
Onur çıkacak mısın? Yatakta yatıyorum bak ciddi ciddi. Heh.
<laughs> Tamam. Tamam hadi bitsin.
Doğdu mu sizde gün? Ben hala uyuyorum.
Yatıyorum.
Ben uyuyorum.
Heh.
Tamam.
Tamam.
Onur gir.
Onur geri gelebilirsin.
Hadi videoyu keselim. Hadi Onur.
Video keselim mi? Evet arkadaşlar, Minecraft devletlerimizin 3. bölümü bu kadardı. Minecraft devletlerinin 4. bölümünde her şeyden çok daha farklı olacak. Yani öncelikle şunu söylemek istiyorum.
PvP direkt başlıyor beyler. Bununla döveceğim onları.
Direkt PvP başlayacak.
Bununla döveceğim. Tamam devam.
PvP'nin başlaması demek dediğimiz gibi cidden çok büyük riskler de bununla beraberinde getirecek. Mesela benim hiçbir şeyim olmadığı gibi.
Tamam hadi. Devam et.
Başka bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Başka oyunlarda veya başka bölümlerde tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.